Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Buckshot Roulette. Bu oyunda revolver yerine on iki kalibrelik fişekler kullanılan bir pompalı tüfekle rulet oynuyorsunuz. Oyuncular tarafından oldukça sevilmiş bu oyuna benim de bir göz atmam gerekti. E o zaman başlayalım. Evet, oyuna girdik. Yeni bir oyun başlatalım. Arkadaşlar çok kısa bölüyorum ama satılık felaket bir Valorant hesabım var. Korunan felaketin kalbi gibi bir ton skin var içinde. Gerçekten satılıkta. Profilimdeki Instagram linkinden Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Ciddi alıcılar istiyorum. Fiyatı biraz tuzlu. Ciddi alıcılar istiyorum. Bir de pazarlık yüksek ihtimalle yapılmayacaktır. İçinde çok güzel skinler var. Detayları size yazarım. Bana ulaş isteyenler, detayları isteyenler Instagram'dan yazabilir. O zaman devam edelim. Tuvaletteyiz. Tıklayarak. Bir gece kulübündeyiz. Okey. Çok tipsiz bir yere yaratık burada. Güzel. Çok karizmatik bir isim koymam lazım. Hmm. Okey. Enter. İlk round. Bir dolu, iki boş. Fişekleri dolduruldu. Evet, şimdi şimdi pompalı ruletine geldik. Kendimize ateş edebiliriz. Rakibe ateş edebiliriz. Ben kendime ateş edeceğim. Güzel. Eğer kendimize ateş edersek ve boş çıkarsa bir kere daha o pompalı tüfeği kullanma hakkımız oluyor. Bunu aklımızda tutalım. Bu sefer rakibe ateş edeceğim. Yes be. yedi on iki kalibre. Ne oldu lan, tipim mi kaydı? <laughs> üç dolu iki boş. Okey. Direkt rakibe sıkacağım. Tamam. Müzik güzelmiş ha. <laughs> Direkt rakibe sıkacağım. Kurpiye. Lan. Oğlum ya. Bittik biz.
Boku yedik beyler. Kendine niye sıkıyorsun ama? Sanırım çok da bir zekası yokmuş lan. Aha evet. Eşya kısmı geldi. Büyüteç çok güzel. İçecek. Tırt. Hmm, bir dolu. Tamamdır beyler, aldık. Net aldık. Hemen büyütecimizi kullanalım. Boş geldi. Hemen sıkalım kendimize. Sonra bu tip şey sıkacağız. Valla moralim mi bozuldu? İçecek verme ya. Bu ne? Bu oyuna Tanrı da katılmış ama kazanamamış. Bu, bu muhabbet benim bildiğim. İki dolu iki boş. Gönder gelsin. Bakalım bakalım. Hadi. Oğlum adamda da kelepçe varmış ya. Beyler biz. Bundan masal olmuyordu. Oh yak sigaranı. Ha boş boş geldi ama kelepçe var bunda tabii. Biliyordum ya. Biliyordum. Güzel bir bıçak. Arkadaşlar eğer bıçakla pompalının ucunu kesersek tüfeğin, üç dolu iki boş bu arada, iki kat hasar veriyor. Yani mesela hatta keselim. Şu anda save it off bir pompalı oldu. Kesilmiş bir pompalı oldu. Rakibe sıkalım, iki can götürecek. Evet, easy. Gördüğünüz gibi iki canı gitti. Ay anana anana.
Yapma. Eşitlendik adamı. <laughs> Salak. Kaçtı lan? üç dolu iki boş değil mi? İkisini bana boşalttılar. Hmm. Bunu keseyim. Hadi. Pu. Biliyordum. Oğlum ritme kapılıyor lan. İçecek yeter, sokacağım içeceğini ya. Of. Adamdaki itemlara bak. üç dolu üç boş. Adamdaki itemlara bak. Sigara, kelepçe, büyüteç. Bende bir tane büyüteç var. Bakayım bari ne varmış. Üf, sık kendine be. Bu içecek de şu, şu anki rounddaki mermini, mermiyi değiştiriyor falan da gereksiz bir şey. Adama sık. Ya abi yapma ya. Gönder gelsin. Yani bize bir, bira içelim. Böyle bir dur, bütün içecekleri içeyim. Geç. Son mermiymiş zaten. Lan ama bak. Dayı şa sikeceğim ama ha. beş beş dolu iki boş. Üf. Direkt sıkarım ben buna. Direkt direkt sıkarım. Ne? <laughs> Ama yapma ya. Bu da dolu çıkar. Kendi kendini parçalara ayırırsın böyle aslan parçası.
Birazcık saplamış olabilirim. Üçüncü round. Nihayet mücadelenin son aşamasına geldik. Artık defibrilatörü yok. Kan nakilleri yok. Yaşamın ve ölümün kıyısında dansa başladık artık. Başladık. Başlayalım ben. Ölecek kişi sensin sonuçta. Dört tane eşya verdi. Güzel. Güzel. Bok gibi. Güzel. Tamam. Güzel. Yine itemlarımız iyi beyler. Ne yapacağını biliyorsun. Kral ben sana bir kelepçeyi takayım. Bir de büyüteçle bir baksan. Boş. Kendime sıkalım. Bir dolu güzel. Ben bir bira içeyim. Aha yine boşalttık. Of gel bakalım babacığım. Gel bakalım. Aç ağzını aslan parçası. Aa da bakayım. Onda da üç tane kelepçe varmış. İçimizden geçecek şimdi. Ya verme şu bir kodumun biraz. Of of. Of ne diyorsun ne diyorsun? Dört dolu dört boş. Ben al şu kelepçeyi bir tak bakayım. Aferin. Bir bira aç. Siktir ya, dolu yaptık. Tamam. Ve hakkımız daha var. Kelepçeye var çünkü elinde. Enayisi. Bir bıçak kullan. Gel bakalım. Çaz. Of, yedi on iki kalibre. Hazır mısın? Hazır mıyım? Gönder ne göndereceksin? Bunun canını göremiyorum artık. Olay o yani. <laughs> Bu da bizim içimizden geçecek neyse.
Gönder. Oradan boşmuşuk dastan parçası. Neyse bir tane daha gönderecekler mi ya? Sıçtık amına. <laughs> Oğlum kendine niye sıkıyorsun ya? Yani parçalara ayırırım. Sadece bakarak parçalara ayırırım seni. Benim param verin. Param verin benim. Of. Alayım param ben. Gidiyorsun. Hadi buradan siktirip gidelim. Tüfeğimizi de aldık ve bir gecede milyoner olduk. altmış sekiz bin dolar cepte. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Oyun cidden çok güzel bir oyun. Fiyatını da göz önünde bulundurursak kafa dağıtmak için alınabilecek, oynanabilecek bir oyun. Online modu da gelmiş. İsterseniz onu da inceleyebilirim sıradaki videoda. Tabii bu sizin desteğinizle gösterebileceğiniz bir şey. Neyse, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. O zaman sıradaki bir videoda görüşürüz. Bay bay.